Bu dersimizde JPA Repository'de önemli metotlarla başlıyoruz. Önümüzdeki derslerle beraber tüm önemli JPA metotlarını bitirmiş olacağız. JPA Repository metotları temel operasyonlara bakalım. Create, Read, Update, Delete şeklinde. Yani yeni bir nesne oluşturmak veya veri tabanında var olan bir tabloyu görüntülemek veya var olan tabloyu update etmek, güncellemek veya silme işlemi, delete işlemi yapmak için hazır olan bazı metotlar bulunmaktadır. Bu metotlar save metodu. Save metodu otomatik olarak veri tabanına nesnemizi kaydeder. Parametre olarak entity istediğini görmektesiniz. Herhangi bir tür olabilir. Örneğin user tablonuz varsa user entity'sini buraya yollarsınız. Yemek tablonuz varsa yemek entity'sini buraya yollarsınız. Save all metodu var. Bu metot ise toplu olarak kaydetme işlemini sağlar. Iterable ister. Daha sonrasında entity'yi buraya verirsiniz. Birazdan bu slayttan sonra kodlama kısmında kendimize yapacağız. Daha iyi göreceksiniz. Yine find by ID metodu var. Adı üstünde bul diyor. ID'ye göre bulma işlemini gerçekleştireceğiz. Örneğin buraya parametre olarak 5 vereceğiz. Ardından ID'si 5 olan kullanıcıyı bize döndürmüş olacak. Fakat optional ile yapılır. Çünkü tek bir kayıt bulma ihtimali var veya o ID'ye sahip hiçbir kişi yoksa ise null dönebilir. Dolayısıyla optional kullanacağız ve null sorunun önüne geçmiş olacağız. Burada ise exist diyor. Yani adı üstünde var mı yok mu bakıyor. True veya false boolean bir sonuç bize döndürecek. Sadece kayıt var mı yok mu ona bakacak. Geriye kaydı döndürmeyecek. Yine ID'ye göre bakıyoruz. Find all ise adından anlaşılacağı gibi tüm kayıtları listelemek için kullanılır. Yine bunun find all by ID isimli birden fazla ID ile kayıt bulma metodu da bulunmakta. Ve özellikle sıklıkla kullandığımız veri tabanında toplam kaç kişi var şeklinde count şeklinde bir metodumuz da bulunmakta. Bu dersimizde bu metotları işleyeceğiz. Önümüzdeki derslerimizde ise silme işlemleri, ardından where kullanımı, daha sonrasında order by ile sıralama işlemleri, ardından sorgu sonuçlarını optional ile alma gibi metotlarımız olacak. Şimdi kod editörünü açalım. Temel metotları işleyeceğiz. Dolayısıyla repository kısmına geliyoruz. Fakat öncelikle bizim bilindiği gibi user ve yemek isimli entity'lerimiz vardı. User üzerinde işlemleri yapalım. Name, soyadı ve şifresini görmektesiniz. Yine ID de burada bulunmakta. Bu işlemler üzerinde repository kodlarını çalıştıralım. Öncelikle yemek repository burada bu şekilde tanımlıydı. Yine user repository de bu şekilde tanımlıydı. Biz user repository üzerinde işlem yapacağız. İşlem yapmak istiyorsak controller kısmına gelelim. Ardından user controller kısmında Yeni kodlar tanımlayalım. Buraya get mapping şeklinde yazalım. Fakat biz bu işlemleri yaparken tabii ki de yolun bir önemi yok. Şu an test için yapıyoruz. Şuraya test diyelim. Dediğimiz gibi yolun hiçbir önemi yok. Geriye response entity şeklinde döndürelim. Gereksiz kısımların hepsini silelim. İlk başta dostlar, get mapping işlemi yapacağız. Şuraya ya da user yazsak daha düzgün olur. Öncelikle tüm kullanıcıları mı getirelim yoksa tek bir kullanıcı üzerinde işlemlerimi yapalım? Buna bakalım. Biz burada tek bir kullanıcı üzerinde işlem yapalım. Dolayısıyla bakın, user dedikten sonra path variable oluşturmamız gerekiyor. ID şeklinde yazdık. Ardından burada ne yapmamız gerekiyor? Zaten hemen altı çizdi. Path variable şeklinde yazmamızı istiyor. Şimdi servis katmanını çağırmayacağım. Repository metotlarını doğrudan burada yapacağım uğraşmamak için. Normalde bilindiği gibi doğrudan şu şekilde serviste bir metot çağrılır. O metot üzerinde işlemler yapılır. Biz burada user repository kullanmamız için öncelikle buraya eklememiz gerekiyor. Enjekte işlem yapılmış durumda. Ardından user repository şeklinde yazalım. Bakın, user repository dediğim an, nokta koyduğum an benim için hazır metotları çıkmış durumda. Çok sayıda metodunun olduğunu görmektesiniz. Bazıları deprecated olsa da bakın çoğu kullanılıyor dostlar. Buna lütfen dikkat edin. İlk başta veri tabanına kaydetmek için save metoduna bakalım. Zaten slaytımızı açtığımızda şu şekilde önce save metodunun kullanıldığını görmektesiniz. Dolayısıyla save diyorum. Save dediğim an benden bir entity istediğini görmektesiniz. Yani yeni bir kişi istiyor. Biz user kaydedeceğimiz için hemen hızlıca bir user oluşturalım. Burada biz kendimiz oluşturalım. Normalde post ile bilindiği gibi kullanıcıdan alırız ve bunu post mapping şeklinde yaparız. Kendimiz oluştururuz. Bu arada bunu test yapalım çünkü daha uygun olsun. Path variable'da almayalım. Tek tek metot yazmakla uğraşmayalım. User diyoruz. Ardından user, daha sonrasında new user şeklinde yazalım. Bunun özelliklerini verelim. Name'i test olsun. Ardından user nokta soyadı da test olsun. User nokta diyelim. Set yazalım. Kullanıcının soyadı, name'i ve şifresi de şu şekilde olmuş olsun. Şimdi burada ID'yi biz tanımlamıyoruz. Veri tabanına eklendiği an otomatik olarak zaten bir ID dönmüş olacak. Çünkü entity kısmına baktığımızda entity kısmında burada ID değerinin veri tabanında primary key olduğunu ve bunu oluşturma stratejisinin identity olduğunu belirttik. Veri tabanı tarafından oluşturulacak.
Dolayısıyla buraya bakın save kısmına parametre olarak şöyle tekrar gösterelim. Parametre olarak entity vermeniz gerekiyor. Yani sadece entity sınıfını buraya yazabilirsiniz. User şeklinde. Bizim başka sınıflarımız da vardı bakın DTO şeklinde. Ama DTO'ları kullanamazsınız. O yüzden daha önceki derslerimizde bilindiği gibi dönüşümler yapmıştık. Bakın şu şekilde yaptığınızda şu şekilde görüldüğü gibi user'ı yollayamazsınız. Çünkü burada parametre olarak dostlar bunu kabul etmiyor. Bizden sadece entity istiyor. Yani entity sınıflarını buraya yazabilirsiniz. Bu şekilde kayıtlı kullanıcıyı döndürmüş oldu. Kaydedilen kullanıcıyı döndürmek için normalde tabii biz döndürmek için mapper yaparak user response deriz ki şifre gibi alanlar görülmesin. Fakat şu an test için yaptığımız için herhangi bir önemi yok. Response entity diyorum. Ardından ok diyorum. Fakat created da kullanılabilir. Onu da şu şekilde de yapabiliriz. Status deriz. Ardından HTTP status deriz. HTTP status. Görüldüğü gibi Spring Framework'ten geliyor. Nokta created şeklinde yazarız. Ardından bir body geçeriz. Body'de oluşturduğumuz kullanıcıyı geri dönmek isteyebiliriz şu şekilde. Fakat altını çizecek. Neden? Biz burada user response türünde geriye değer döndüreceğimizi söyledik. Bunu soru işareti de yapabilirsiniz veya bu şekilde obje de yapabilirsiniz. Böyle de bırakabilirsiniz. Çalıştıralım. Görüldüğü gibi user repository nokta save metodu veri tabanına kayıt işlemini gerçekleştirecek ve daha sonra kaydedilen kullanıcının ID'si ile beraber geri dönmesi gerekiyor. Çünkü user sınıfına geldiğimizde ID değeri de var. Fakat biz genellikle bu değeri göstermemek adına dönüşümler yaparız. Buraya test diyelim. Normalde bilindiği gibi bu tarz işlemleri post'la yaparız. Buna da dikkat edin. Şu an test için yapıyoruz uğraşmamak için. Bakın ID 1, name test. Kullanıcıdan herhangi bir değer almadığımız için get bize sorun oluşturmadı. Normalde burada değerleri kendimiz girerdik. Görüldüğü gibi ID'si 1, name test, soyadı test ve şifresi 123 şeklinde olmuş oldu. Save metodunun kullanımı bu şekildeydi. Şimdi ise save all metodunun kullanımına bakalım. İkinci metodumuz save all metodu. Görüldüğü gibi iterable şeklinde, yani toplu değerler kaydetmemizi sağlıyor. Aynı metot içerisinde bu işlemi yapacağız. Şöyle yapalım. Bu kullanıcı bu arada veri tabanında tekrardan aynı isim olmasın. Test 2 diyelim. Test 3, test 3 şeklinde olsun. User 2 diyebiliriz. Iterable diyor. Spring Data JPA'de saveAll isimli metoda parametre vermek aslında oldukça basit. Bu metot birden fazla entity nesnesini kısacası koleksiyon, yani list, set ve benzeri şeklinde kabul edebiliyor. Bizim burada yeni bir liste oluşturmamız gerekiyor. Tabi liste oluşturmak için çeşitli yollar var. New Array List diyerek liste döndürebilirsiniz. Biz burada New Array List diyelim. Ardından Şu şekilde yapalım. Burada da ekleme işlemini gerçekleştirelim. Biz burada elle böyle uzunca yazabiliriz veya nokta var da diyebilirdik. İsmi liste şeklinde olsun. Ardından import class diyelim. Burada tek tek oluşturduktan sonra aşağıda add metodunu kullanabilir veya burada list of diyebilir veya burada arrays nokta as list metoduyla ekleyebilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış durumda. Uzun uzun yazalım. Liste diyelim. Ardından add dedik. Daha sonrasında ikinci kullanıcıyı da ekleyelim. Altını çiziyor. Liste henüz kullanılmadı diyor. Sabret diyelim. Burada artık bakın save yerine save all zaten bizden iterable istiyor. Geldiğimizde oluşturduğumuz listeyi buraya bu şekilde yolluyoruz. Save all dedik. Ardından bakın burada diyor ki user şeklinde bir dönüşüm yap şeklinde bakın bize uyarıda da bulundu. Tabi bu uyarıyı ciddiye almamamız gerekiyor. Neden derseniz biz geriye bu değeri zaten döndürmeyeceğiz. Bakın save all diyoruz. Nokta var diyoruz. Geriye liste döndürmemiz gerekiyor. Burada ise response entity şeklinde demiştik. Ya burada şöyle list şeklinde yazarsınız, onu da gösterelim. Response entity listede döndürebilir ya da soru işareti de koyabilirsiniz. Ardından kullanıcıya oluşan yeni listeyi döndürelim. Bu şekilde veri tabanına ekleme işlemi gerçekleşecek. Tekrardan çalıştıralım ve bu sırada biz burada veri tabanı bağlantısını da sağlayalım. Bu eskiden kalma. Bunu silelim. Bakın bunu da tekrar hatırlatalım. Data source ardından PostgreSQL şeklinde yazdık. Dolayısıyla bunları property'dekileri yazarak değiştirmemiz gerekecek. Şu şekilde URL görüldüğü gibi bu. Şifremiz de var. Onu yanına kopyalayalım. Daha sonrasında oradan yapıştırırız. Şu şekilde kopyalayalım. Şimdi silelim. Evet, artı kısmına geliyoruz. Data source, PostgreSQL. Burada URL'i görmektesiniz. Yapıştıralım. Fakat Railway kısmından sonraki kısım bizim şifremiz olacak. Şifremiz şu şekilde. Data source, bunun dışında bakalım URL, username, Postgres şeklinde olacak. Postgres şeklinde. Bağlantımızı test edelim. Bu arada burada database Railway şeklinde görüldüğü gibi otomatik kendisi anlıyor. Ardından apply diyelim, OK diyelim. Veri tabanımızın içinde daha önce oluşturduğumuz test değerinin görülmesi gerekmekte. Ardından burada table'a tıklayalım. Users'a bakalım. Bu şu an ücretsiz bir site çalıştığı için biraz yavaş yüklenebiliyor. Normalde Docker'da bilgisayarımızda çalıştırabiliriz. Evet, 1 test test 1 2 3 şeklinde. Şimdi geliyorum. Postman aracımızı açalım. Burada bakın dostlar, bize bakalım nasıl bir sonuç dönecek ve otomatik olarak ID 2 ve ID 3 şeklinde oluşmuş oldu.
Şöyle bakalım, onların değerleri neden null döndü şeklinde. Çünkü burada user 2 şeklinde yazmamışız. Bunları user 2 şeklinde düzeltelim ve daha sonrasında tekrar çalıştırdığımızda sorun düzelecektir. Bu arada bakın, tablomuza tekrardan bakalım. Bu değerleri tabi elle silmek tavsiye edilmez ama şu şekilde hızlıca silelim. Artık ID'nin de yeni kullanıcı eklediğimde silinse de 2'den devam etmediğini göstermek istiyorum. Tekrardan program çalıştığında bu değerleri yükleyelim. Bakın, ID görüldüğü gibi kaldığı yerden sequence şeklinde devam ediyor. Yani siz 5'i silseniz de tekrardan 5 oluşmaz, 6'dan devam eder. Tekrardan buraya bakalım. 4, 5 şeklinde gelmiş oldu. Hemen geliyoruz controller sınıflarına ve diğer metotlarımıza hızlıca bakalım. Find by ID, yani ID'ye göre bulma işlemi yine path variable'la kullanıcıdan alabiliriz. Fakat şu an gerek yok. User repository diyorum. Nokta, bakın hazır metot zaten. Ben hiçbir şey yazmıyorum. Find by ID şeklinde kendiliğinden bu metodun hazır olduğunu görmekteyiz. Hangi ID'ye sahip kullanıcıyı bulmak istiyorsun? Ben 4 numaralı şeklinde bunu bulmak istiyorum diyelim. Optional döndürüyor. Yani böyle bir kullanıcı olabilir de olmayabilir de. Şuraya user diyelim. Eğer böyle bir kullanıcı yoksa hata da fırlatabilirsiniz. Veya null kontrol yapabilirsiniz. If present diyebilirsiniz. Şu şekilde user nokta if present diyorum. Eğer varsa ekrana yazdırabilirsiniz. Ama biz tabi ekrana yazdırma işlemini yapmayacağız. Şöyle yapalım. If diyelim, parantez açalım. User nokta is present şeklinde bakın geriye bir boolean değer döndürüyor. Yani bu değer varsa geriye döndürmek isteyebiliriz. Return diyelim. Response entity nokta ok nokta body şeklinde yazalım. Ve şurada da user yazabilirsiniz. Veya şimdilik soru işareti bırakalım. Nokta body dedik. Body'ye user nokta get şeklinde optional kullanımından bu değeri yazdırmanız gerekiyor. Aksi takdirde, yani kullanıcı yoksa else kısmında ise user not found şeklinde mesaj döndürebilirsiniz. Bizim tablomuzda 4 numaralı kullanıcının olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla 4 numaralı kullanıcıyı doğrudan geriye döndürmüş olacağız. Tekrardan Postman'ımızı açalım. Görüldüğü gibi 4 numaralı kullanıcının bilgileri gelmiş oldu. Fakat ID değerine sahip olmayan, örneğin 2 numara burada yok, 3 numara yok ve benzeri. 2 numara için biz şimdi test işlemini gerçekleştireceğiz. Hemen hızlıca kodumda düzenlemeler yapalım.
Konsol kısmında bu sefer 2 numaralı ID'yi arama işlemini gerçekleştirelim. Bulamadığı için bu kısım çalışmayacak. Geriye return response entity not found şeklinde, bulunamadı şeklinde bir mesaj dönmesi gerekiyor. O yüzden hemen Postman'ımıza gelelim. Test edelim ve kullanıcı bulunamadı. Geriye dönen HTTP kodunun ise 404 not found olduğunu görmektesiniz. Postman bunun bulunamadığını da burada belirtiyor. Başka nasıl kullanabilirsiniz optional kullanımı bağlamında? Tabii şu an kendi hata sınıflarınızı üretmeyi göstermedik ama şu şekilde yapabilirsiniz. Or else throw şeklinde. Eğer kullanıcı bulunamazsa user not found döndürebilirsiniz. Yani hata fırlatabilirsiniz. Daha doğrusu döndürmek demeyelim. Hata fırlatabilirsiniz. Varsa ise yine return diyerek kullanıcıyı bu şekilde döndürebilirsiniz. Tabi buraya user diyelim. User diyelim. Yine olmayan bir kullanıcıyı burada 2 numaralı ID'ye sahip kullanıcıyı yazdıralım ki sonuçta hata fırlattığını görmeniz gerekiyor. Tekrardan çalıştıralım. Bakın dikkat edin. 2 numaralı kullanıcı or else throw diyoruz. Yani varsa tamam, user döndürecek. Yoksa ise new runtime exception şeklinde hata fırlatması gerekiyor. Çalıştıralım. Bakın burada da görüldüğü gibi bir hata fırlattı. Normalde biz kendi hatalarımızı oluşturup burada daha düzgün bir sonuç göstereceğiz. Yani burada da istediğimiz yazıyı yazdırabiliriz. Şu anın konusu değil. Evet, konsolda runtime exception şeklinde fırlatıldığını görmekteyiz. Bu şekilde kullanılır. Burada bakın user repository dedik, çeşitli metotları var. Or else şeklinde. Burada dostlar tabi başka default null bir kullanıcıyı da gösterebilirsiniz. Fakat şu an itibariyle yeni kullanıcı oluşturup içine vermeye gerek yok. Veya or else null yazılabiliyor. Burada user repository nokta find by id ardından or else null şeklinde döndürebiliriz. Ayrıca or else get şeklinde burada bir supplier, yani kullanıcı bulunamadığında herhangi bir şey dönmesini istiyorsanız onu da şu şekilde yapabilirsiniz. Yeni bir kullanıcı döndürelim. New user şeklinde. Bunu tabii şu şekilde de kısa yoldan da yapabilirsiniz. Boş bir kullanıcı döndürür veya constructor'da parametre verirsiniz, isim verirsiniz, name verirsiniz, oluşturursunuz gibi gibi değerler döndürebilirsiniz. Diğer metotlara bakalım. Diğer metotlardan en önemlilerinden bir tanesi exists by ID. Yani o ID'ye sahip bir kullanıcı var mı yok mu buna bakarız. Hemen buraya geliyorum. User repository nokta exists by ID şeklinde yazacağız. Bakın bu bizden bir ID istiyor. Örneğin 2 diyelim. Geriye true veya false döndürür. Şöyle diyebilirsiniz. Bu ID'ye sahip bir kişi varsa evet var şeklinde döndürebiliriz. Veya genellikle şu şekilde yaparız. Bu ID'ye sahip bir kişi var mı? Var.
Varsa onu diyelim silmek istiyoruz. O zaman silme metodunu çalıştırabilirsiniz. If dersiniz, if b eşittir true'ysa şu şekilde burada yine user repository'nin delete metodunu şu şekilde çağırabiliriz. Delete by ID şeklinde. Genellikle bu şekilde de yapılır. Kısacası exists by ID var mı yok mu şeklinde kontrol etmemizi sağlıyor. Find all tüm kayıtları getirir. Onu da gösterelim. User repository nokta find all metodu, ardından nokta var diyerek bunun bir liste döndürdüğünü görmektesiniz. Return response entity ok şeklinde, yani HTTP 200 metodu vasıtasıyla kullanıcıya bu değeri geri döndürebiliriz. Geri döndürelim. Postman'imize geliyoruz. Tüm kullanıcıların burada gelmesi gerekiyor. Send edelim. Görüldüğü gibi ID'si 1, ID'si 4 ve ID'si 5 şeklinde 3 kullanıcı da başarıyla gelmiş oldu. Bu metot da bu şekilde çalışıyor. Bunun dışında find all by ID, eğer birden fazla ID ve kayıt bulmak istiyorsanız da bu metodu kullanırsınız. Buna da bakalım. Adı üstünde yine liste parametresini yollamamız gerekecek. Bunun bir diğer metodu şu şekilde. Bu sefer listeyi farklı şekilde sabit olarak oluşturalım. List of diyelim. Hangi ID'lere bakacağız? Örneğin Postman aracımızda baktığımızda 1, 4, 5 şeklinde var. Biz 1 ve 5 numaralı kullanıcılardan oluşan bir liste oluşturalım. Nokta var diyelim. Integer şeklinde bir isim verdi. Listenin ismi bu olsun. Bunu arayalım. Ardından bakalım 1 ve 5 numaralı kullanıcılar bize geri dönecek mi? Dikkat ederseniz list of'la liste oluşturduk. Tabi burada mutable, unmutable gibi kavramlar devreye giriyor temel Java'dan ve 1 ve 5 numaralı kullanıcıların bize geri döndüğünü de görmektesiniz. Bu metotla ilgili şu notlara da dikkat etmek gerekiyor. Veri tabanında olmayan ID'ler eğer bu listede varsa, mesela 77. Bunlar yok sayılır. Bu önemli. Yani herhangi bir exception fırlatmaz. Sıralama garantisi de vermiyor. Eğer sıralı liste istiyorsan kendin sıralamalısın ki birazcık daha ileri bir konu. Yine geri dönen tür genellikle list yemek olur. Yine geriye dönen tür genellikle liste şeklinde olur. Fakat JPA Repository bunu otomatik olarak liste cast işlemi gerçekleştirir. Burada 77 numaralı ID değerimizin de olduğunu görmekteyiz. Fakat bizim veri tabanımızda şöyle gösterelim. 77 numaraya sahip bir ID yok. Fakat metodun özelliği gereği herhangi bir hata fırlatmadan başarılı şekilde çalışacak. Tekrardan program çalışınca Postman'ımıza gelelim. Send işlemi yolluyoruz. Bakın 1.5 şeklinde geldi. 77 olmadığı için gelmiyor. Fakat herhangi bir hata fırlatmadığımızı da görmekteyiz.
Şu an şansa 1-5 şeklinde döndürüyor. Belki de çok veri olmadığı için, fakat herhangi bir sıralama garantisi olmadığını da bizlere bildiriyor. Bunun dışında başka metodumuz kaldı mı? Count metodu adı üstünde toplam kayıt sayısını bize geri döndürecek. Yani veri tabanında şu an görüldüğü gibi 3 tane veri var. Biz bu 3 sayısını ekrana yazdırmak isteyebiliriz. Oldukça basit. Buraya geliyoruz. User repository nokta count diyoruz. Ardından bize zaten bir int değeri döndürecek. Bu şekilde long döndürüyormuş. Veri tabanında 3 kullanıcı olduğu için burada Postman aracımızda 3 sonucunu göreceğiz. Send işleminden sonra veri tabanında 3 sonucunu görmekteyiz. Evet, önemli metotları aktarmış olduk. Temel operasyonlar save, save all, find by ID, exist by ID, find all, find all by ID ve count metotlarını anlattık. Sonraki dersimizde silme işlemleri, delete by ID, delete, delete all by ID ve delete all'la devam edelim.